Abicim bir çay yapayım mı?
İstemez ulan!
Muharrem amca, Muharrem amca! Osman abi geliyor!
Ne olmuş bu Hamza ayısına?
Aha! Sen de ödün ya! <laughs>
Sahi unuttum, amma da dövmüşüm ha! <laughs>
İyi misin, sıhhatte misin Osman?
Demir gibi.
Aklın yerinde mi? He?
Kaçtı mı ki?
Bize öyle geldi.
Bir daha gelmesin. Ödendi mi ev borçları? He, ödendi mi?
Çok para ister. Mühletimiz de az kaldı.
Gazinolara gider gene para toplarız.
Yaşa ulan Osman! Verirler mi acaba?
Gördün nasıl verdiler?
Öyle.
Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun efendim.
İki gün sonra gene geleceğim. Bu sefer iki misli olsun. Hadi gidelim arkadaşlar.
Bıktım bu herife para vermekten. Telefon edip durumu bildireceğim Abbas'a. İki gün sonra gelip halletsin işlerini.
Buyurun efendim.
İki gün sonra geleceğim, iki misli isterim.
Baş üstüne efendim.
Hadi bak.
Ulan yiğit, haber vereyim de senin bacaklarını kırsınlar.
Buyurun efendim.
İki gün sonra iki misli isterim.
Hay hay efendim.
Seyfi kurallarımızı çiğnedi. Bizim mıntıkalarımıza el attı. Eğer Seyfi'yi cezalandırmazsak daha da şımaracak, daha da tecavüzler olacaktır.
İki gün sonra haraç almak için Rıfkı'nın dükkanına gelecek. Biz de orada olacağız. Onun kemiklerini öyle kıralım ki beş sene kendine gelemesin.
Yine mi benim namımı haraç almış? Yakalarsam kemiklerini kıracağım eşşoğlu eşeğin.
İki gün sonra Rıfkı'nın ve diğerlerinin dükkanlarına haraç almak için gelecekmiş.
Biz de orada olacağız. Onu mahvedeceğiz.
Dokuz yüz bin, bir milyon. Tamam. Bir milyon liramız oldu.
İki gün sonra üç milyon daha getireceğim.
Oo!
Eder dört milyon. Daha ne kadar borcunuz var?
Daha on beş milyon bulmamız lazım.
Buluruz. Gazinoculardan parayı almaya gittiğimizde tamamını isteriz.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Osman?
Taksitle ödersiniz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yalnız kasayı hemen içeri götürün. Hamza ineğinin gözü kalıyor. Baksana nasıl bakıyor eşyol eşek. Baba baba aa! Hamza, hadi eyvallah! Bu kereste de küsünce hiç konuşmuyor ya. <laughs>
Osman!
Söyle Laleciğim.
Abimi dövmüşsün, doğru mu?
Kafasını beşe böldüm. Şimdi beni görünce saklanıyor.
Paran da varmış.
Vardı, derneğe verdim.
Ben ne olacağım peki? Başlık parasını verip beni almayacak mısın?
Alacağım. Şu evleri bir kurtarayım sonra.
Demek Osman yine para getirdi.
Evet efendim. Ödeme gününe kadar parayı tamamlamış olacaklar.
Al bakalım şunu. Merak etme. Paraları biraz daha biriksin. Onları ellerinden almanın çaresine bakarız. Sen para geldikçe haber ver.
Baş üstüne efendim.
Alo. Burada. Sizi istiyorlar.
Alo?
Hamdi! Arsaları dediğin günde teslim etmezsen, ödeyeceğin tazminatın ne olduğunu bir hatırlatayım dedim sana. On gün mühletin kaldı.
Ulan Osman hergelesi! Sana göstereceğim. Hamza! Bu gece bütün mahallenin parasını çal.
Baş üstüne.
Hamza evladım! Sen artık benim oğlumsun. Bütün servetimi sana bağışlayabilirim. Al şu on bin lirayı güle güle harca.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim efendim.
Açıldı efendim.
Aa, aa, aa.
Hamdi Bey, bu hıyarı soyarak da yiyebilirsin, Osman. Aç ağzını! Ye şunu!
Eyvah! İşte şimdi hapı yuttuk! Kasayı çalmışlar! Kasayı bak!
Ee, ulan ben size kaç defa dedim bu hıyar Osman'a hiçbir şey teslim edilmez diye.
Ulan develer! Asıl hıyar hepinizsiniz. Ben kasada parayı bırakır mıyım? Parayı bankaya yatırdım. İşte defter.
Bankaya yatırdın ha?
Yaşa be!
Kasayı kimin çaldığını biliyorum.
Kim?
Kim?
Hamza hıyarı.